Onları konuşalım. Biliyorsunuz fındıkta tam iç doldurma zamanları ve fındığımıza katkı sağlaması için potasyum ağırlıklı gübreler kullanmamız gerekiyor. Bu gübrelerde potasyum ağırlıklı gübreler. Fındığın tam içini doldurmasını istiyorsak tabii ki de yağış bizim için çok önemli. Yağış olmazsa olmazımız ve bu sıralar gerçekten ülkemiz inanılmaz derecede yağışsız zamanlar geçiriyor. Yangınlar oluyor. Gerçekten üzücü olaylar yaşıyoruz. Üreticiler gerçekten zor durumda. Hele ki hani Karadeniz bölgesinde fındıkla uğraşanlar, geçen seneden biliyoruz fındıklarımız çok iyi çıkmadı. Bu sene de öyle olsun istemiyoruz. Ülkemizin kuraklıkla baş başa kalmasını, çiftçilerimizin mağdur olmasını istemiyoruz. Bu